Arkadaşlar merhaba. Bugün bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugünkü bilgisayarımız Monster marka. Monster'ın Abra A5 V15.8 bilgisayarı. Bu bilgisayarımızı sökeceğiz. Şimdi teker teker bütün vidalarını söküyoruz. Sökerken de bilgisayar hakkında bilgi vereyim. Bu bilgisayarlar i7 10. nesil kullanıyor. i5 de kullanan var ama bu i7 10. nesil kullanan bir modeli. İşlemcisi SRH8Q, yani Intel Core i7 10750H 10. nesil. Bize tetik almıyor şikayetiyle geldi. Birlikte söküyoruz şu anda. Duruma bakalım, voltajlarını ölçelim. Şimdi alt kasasını söktük. İlk etapta bataryasını sökeceğiz. Ne olur ne olmaz. Bataryasını sökmemiz lazım. Evet, bataryasını söküyoruz. Ufak kontrol yapalım yine sağına solunu. Menteşelerini sıkalım çünkü aç kapa yapacağız kasasını. Sıvı teması var mı yok mu bir kontrol ediyorum. Şimdi bir açalım bakalım. Adaptörümüzü takalım. Bir tetik aldıralım. Tetik alıyor mu? Almıyor mu? Müşterimiz tetik almadığı şikayetiyle getirdi bize. On-off butonuna basıyoruz. Belli zaman aralıklarında 3-5 saniyede bir on-off butonunun ışığı yanıp sönüyormuş. Ya bu aslında chipset arızası gibi duruyor ama genelde tecrübelerimize dayanarak bunu söyleyebiliyoruz. Fakat genelde chipset oluyor. Ama biz yine de bir sökeceğiz, bakacağız. Şimdi bakıyorum ışığı yanıp sönüyor mu diye. Şimdi makinamızı sökeceğiz. Anakartını dışarı alacağız. Evet. Anakartımızı dışarı alacağız. İlk önce fanlarını söküyoruz. Bu arada çok kirli bir makine. Hiç bakım yapılmamış. Görüyorsunuz. Yani hiç bakım yapılmamış neredeyse. Diğer fanı söküyoruz.
Evet, söktük. Soğutucumuzu sökeceğiz. Soğutucumuzun vidalarını da sökelim. Bu makinalarda aslında yani şöyle bir hataya giriyor müşterilerimiz. Her sene 6 ayda bir bazen yetkili servise götürsünler. Ücretsiz montaj, yani ücretsiz bakımını yapıyorlar. Bakın, sanırım bu bir yere gitmiş galiba. Güzel bir termal sürememiş. Ama kirli hala. Temizleyelim bakalım işlemcisini ve ekran kartının üzerindeki macunları temizleyelim. Ardından tinerle bir temizleyelim. Kirli durmasın. Anakartımızı dışarı alacağız şimdi. Üzerinde toz parçacıkları kalmasın. Termal macun parçacıkları kalabilir belki. Şimdi power butonumuzu sökelim. Power butonumuzda 3 tane vida var. Bunu sökerken çok dikkat edelim. Kablosunu koparmayalım. Çünkü anakartımızı dışarı alacağız ve dışarıda tetik aldıracağız anakartımıza. Hard diskini sökelim. Zarar görmesin. Ardından hard disk aparatımız var. Harici hard disk aparatımız. Onu sökelim. Çünkü onun altında bir tane flex kablomuz var. Onu rahatça sökeceğiz. Sağ USB kablosunu çıkartıyoruz. Bataryamızın vidalarını söküyoruz şu anda. Dışarıya alalım. Çünkü kasadan gelen flex kablolar var. Onları sökeceğiz. Bize engel olacak. Ekran flex kablomuzu söküyoruz. Çünkü altında vidamız var. Şu anda anakartımızın etrafındaki 4-5 tane vida var. Onları söküyoruz. Wi-Fi kablomuzu çıkarttık ve Wi-Fi kartımızı söktük. Sol taraftaki USB devrenin de flex kablosunu çıkarttık ki bataryamızı sökebilelim. Üzerinden geçiyor çünkü kablosu.
Evet. Kalan flex kablolar var. Onları sökelim. Çok dikkat olacağız. Dikkat etmemiz gerekiyor. Switchleri var çünkü üzerlerinde. Plastik switchler. Onları kırdığımız zaman geri takması çok zor oluyor. Hızlıca diğer vidalarını sökelim. Anakartımızı dışarı alacağız. BIOS pilini sökeceğiz. Alt koruma izolasyonu var. Onları sökeceğiz. Şimdi göreceksiniz birazdan. Harici hard diskimizin bağlı olduğu flex kabloyu da sökelim. Çok dikkat edelim bunda. Bazen işini bilmeyen teknik servisler direkt çekiyor ve kabloyu kopartıyor. Evet, anakartımızı bir köşeye koyalım. Kasamızı da zarar görmeyecek bir şekilde kutumuza koyalım. Saklama kutumuza. Ve anakartımızı dışarıya aldık. Bir genel bir kontrol yapalım. Arka izolasyon bandını sökeceğiz. Önce bir kablolarımızı sökelim. Onlar bize zorluk çıkartacak. BIOS pilini sökeceğiz. Power butonumuzu sökeceğiz. Bakın bu işlemleri mümkünse bilen insanlar yapsınlar. Yani paldır küldür anakarta giriş yapıyorlar. Ondan sonra bilgisayar bakımı yaparken elimde kaldı. Kurtar beni Selam Usta. Yani bu olmuyor böyle işte. Getirin biz yapalım. Veya götürün bakımlarını ücretsiz zaten Monster'da yapıyorlar. Yani kalırsa da onların elinde kalsın. Vay benim vaktim yok. Vay işte iyi yapamıyorlar. Ya arkadaş götürün işte. Zaten ömür boyu ücretsiz. Bakım garantisi var. Ya neyini zorluyorsunuz ki? Ya şunu anlamıyorum ben. Benim vaktim yok. Götürmeye vaktim yok. Mahalledeki bilgisayarcıya götürdüm. Ya mahalle bilgisayarcısı olmaz ya. Yani mahalle bilgisayarcısıyla bu iş olmaz arkadaş. Her bilgisayarcı bilgisayarı anlıyorum anlamına gelmez ki. Notebook onarımından anlayan bir servise götüreceksiniz her zaman. İlla ki biz değil. Türkiye'nin her yerinde var. Şimdi anakartımızın izolasyonunu da sökeceğiz. Söktük şu anda. Genel bir kontrolünü yapacağız. Bir tozunu alacağız. Sıvı teması yok gibi görünüyor anakartımızda. Şu anda bir yaramazlık yok gibi. Şimdi ölçü aletimizi alacağız önümüze. Ufak bir kısa devre ölçümleri yapacağız.
Power butonumuzu bir kontrol edelim. Bazen daha önce söken bir bilgisayarcı pinlerini yamultabiliyor. Ondan dolayı da tetik almayabiliyor. Ve kısa devreye düşebiliyor. Tekrar takalım. Şimdi voltajlarımızı ölçeceğiz. Tetik aldıracağız ilk etapta. Evet, ölçü aletimizi bir buzzer konumuna alalım. Kısa devre kontrolü yapacağız. Giriş beslemelerini, 3 volt, 5 volt bobinlerini kontrol edeceğiz. Giriş bobinini kontrol edeceğiz. Bunlar standart bir ustanın bilmesi gereken ölçüm noktaları. Yani bunu da bilmiyorsan elleme kardeşim. Ellemeyin. Şu anda BIOS çipini ölçüyoruz. Kısa devre var mı? 8. pininde kısa devre olduğu zaman güney köprümüz direkt kısa devre anlamına geliyor. Ama şu anda kısa devre yok gibi görünüyor. Şu anda 3 voltumuzu ölçtü. 3 volt bobinlerimizi ölçtük. Core bobinleri var işlemcinin. Onları ölçüyoruz şu anda. Ekran kartının bobinlerini ölçeceğiz. Güney köprümüzün bobinini ölçüyoruz. Orada sanki biraz bir şeyler var gibi görünüyor ama biraz ohm kademesini aldık. Şu anda 35 ohm gibi. Yani kısa devreye biraz yakın. Normalde daha yüksek çıkması lazım. Şimdi arka tarafta bobinlerimiz var. Onları ölçeceğiz. Şimdi power butonumuza tetik voltajı gelip gelmediğini, yani butonumuzu kontrol edeceğiz açıkçası. Bakın basıyoruz şu anda ve butonumuz çalışıyor. Şu anda tetik butonumuz çalışıyor. Bir kısa devre yok. Evet. Adaptörümüzü takacağız ve voltajlarımızı ölçeceğiz şu anda. 20 miliamper çekiyor. Tetik almıyor. Tetik voltajımıza bakalım. Burada voltajımız var. Bakalım on off yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Güzel. Buraya voltajımız geliyor. Giriş bobinimizde de var voltaj. Anakartımızın diğer tarafını döndüreceğiz. Arka tarafımızda 5 volt bobini var. Onu da ölçeceğiz.
Evet, maalesef bütün hepsi. Evet, BIOS'umuzu sökmüştük zaten. Etrafını izole etmiştik. BIOS'umuzu tekrar geri takıyoruz. Umarım BIOS'tan çıkar. Fazla bir masraf çıkmadan müşterimize bilgisayarını teslim ederiz ama yani tecrübelerime dayanarak sanki Güney Köprüsü çıkacak gibi geliyor ama bakalım nasıl olacak. Güzelce takalım. BIOS çipimizin etrafında iki tane bir klavyenin bir de orada bir tane daha flex kablomuzun takıldığı soket var. Bir de tam yan tarafında Güney Köprümüz var. Oralara çok fazla ısı gelmemesi için izole ettik. Biraz soğutalım. Taktık çipimizi. Ufak bir kısa devre kontrolü yapacağız. Bazen ısı verdikten sonra BIOS çipimiz bozulabiliyor. Bir ölçü aletimizle tekrar bir kontrol yapacağız. İzolasyonlarımızı sökelim. Tinerle temizleyeceğiz. Bir temizlik yapalım. Belki lehim parçacığı kalmıştır. Zarar vermeyelim anakarta. Belki müşterimiz bize yaptırmazsa başka yerde yaptırır. O götürdüğü ustası bizim arkamızdan laf etmesin. Temiz işçilik yaptı desin. Evet, temizleyelim. Evet, etrafını temizledik. Şimdi voltaj vereceğiz. Kontrol edelim. Hadi bismillah. Yine 0.20 miliamper çekti. Clean Me BIOS'umuzu yaptık ama maalesef tetik almıyor. Chipset gibi duruyor. Yani Güney Köprümüz değişmek zorunda. Müşterimize fiyat vereceğiz. Şu anda SRJ AU çipi kullanıyor Güney Köprümüz. 2025 yılı fiyatına göre şu anda 4000 ile 4500 arasında bir fiyat var. Sadece çip fiyatı bu, işçiliksiz. Çalışmama ihtimali de var. Yani bu durumu göz önüne alacağız. Bir tehlikeye gireceğiz ama genelde taktığımız çipler sağlam oluyor. Güvenilir yerlerden alıyoruz çiplerimizi.
Ama genelde çalışıyor. Müşterimize işçilik dahil bir fiyatını vereceğiz. Sadece çip 4500 lira. Üzerine işçiliğini koyup müşterimize teklif vereceğiz. Kabul ederse yapacağız. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi müşterimize fiyat verdik fakat müşterimiz kabul etmedi. Çok yüksek olduğunu söyledi. Yeni bir makine bakacağını söyledi. Ama yüksek ihtimal başka bir ustaya götürecek ama zannetmiyorum o da aynı fiyatları verecek. Çünkü piyasanın fiyatları belli. Maalesef anakartımız bu çip değişmezse çöp durumda. İşlemcimiz ve ekran kartımız sağlam. Makinamızı geri toplayacağız ve müşterimize iade edeceğiz. Hayırlısı olsun diyelim. Biraz işçilik yaptık ama diğer firmalar gibi arıza tespit ücreti almıyoruz biz. Onu bir gelir kapısı haline getirmiş bazı bilgisayarcılar. Biz de çok şikayetçiyiz öyle firmalardan ama bilgisayarı da sadece söküp takıyor. 500 lira arıza tespit ücreti alıyor. Yapsa da yapmasa da alıyor. Yani genelde yapamıyorlar da. Maalesef bu tür makinalarda bakın bunun anakart kodu şurada yazıyor. GK5 MP5X MB versiyon 1.1 Monster'ın A5 versiyonu, Abra versiyonu. Dediğim gibi bunlar maalesef kronik artık bunlar. Bize arızaya getiren müşterilerimize direkt söylüyoruz zaten. Olmama ihtimali çok yüksek. Çipten çıkıyor genelde. Güney Köprüsü işlemcileri bunların kolay kolay bozulmuyor. Ekran kartları da kolay kolay bozulmuyor. Ben hiç rastlamadım. Yani bunlar 3-4 yıllık bilgisayarlar. En fazla 4 yıllık bilgisayarlardır. En çok bu model bozuluyor. Bir de bazen adaptör giriş yeri bozulabiliyor. Power soketi, DC soketi. Ama bunlar da maalesef Güney Köprüsü arızalanıyor. Bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü video biraz olumsuz sonuçlandı ama bu da bize bir tecrübe oldu. Bu videoyu seyreden herkese teşekkür ederim. İşlemlerin nasıl işlediğini gördünüz burada. Basit bir iş yapmıyoruz aslında. Biz istesek arıza tespit ücreti alırız. Ama kötü niyetli değiliz biz. Çözüm üretme aşamasındayız hep. Müşterimize şunu da söyleyebilirdik. Kardeşim, bilgisayarın Güney Köprüsü'nde problem var. Fiyatı şu. Arıza tespit ücreti de şu kadar. Maalesef iade ediyoruz. Bu sefer müşterimiz bilgisayar almaya geldiğinde ya yapmadığın bilgisayara niye para istiyorsun gibisinden böyle saçma sapan bir kelimeler kullanıyor ama burada da gördüğünüz gibi yaklaşık bir saat, 1,5 saat bu makineyle uğraşıyoruz ve olumsuz sonuçlanıyor. Normalde bizim bu ücreti almamız lazım ama almıyoruz. İyi niyetli müşterilerimizden almıyoruz. Bazı müşterilerimiz direkt bize şöyle sorular sorabiliyor. Abi yaklaşık fiyat ne çıkar? Şu kadar çıkar. Peki yaptırmasak ücret alıyor musun? Bu ne biliyor musunuz? Bu yaptırmayacağını gösteren bir kelime aslında. Fiyat öğreniyor ve birkaç yere soruyor. Biz bu müşterilerimizden arıza tespit ücreti alıyoruz. Çünkü kendi ağzıyla söylüyor. Yaptırmasak ne olur? Ama dürüst olan müşteri, abi sen bize bir fiyatını ver. Bize makul gelirse yaptırırız. Makul gelmezse yaptırmayız. Bakın bu kelime içerisinde hiç şey geçmiyor. Yani yaptırmazsan bizden arıza tespit ücreti alacak mısın? Yok kardeşim, almıyoruz. Durum bundan ibaret. Herkese iyi günler diliyorum. Herkese iyi çalışmalar. Yeni bir videoda beraber olacağız inşallah. Böyle videolarımız devam edecek. Lütfen beğenip paylaşın. Gerçi bu makineyi onaramadık ama olsun, bu da bize bir tecrübe oldu. Genelde onarıyorduk ama çip işin içine girdim mi maalesef müşterilerimiz fiyatları kabul etmiyor. Çünkü çipin fiyatı çok yüksek. 4500 liraya çip mi olur ya? Biz önceden bunları 500-600 liraya alıyorduk. Bundan 2 sene önce, 1 sene önce. Ama şimdi gel gör ki kullan at şekline döndü her şey. Herkese iyi günler. Bir sonraki onarım videomuzda beraber olacağız. İyi günler dilerim.